Evet, evet, evet yine geldim. Ben geldim ben. Ozan Kurtbay. Sizin için geldim arkadaşlar. Achtung, başlıyoruz. Arkadaşlar, öncelikle bol bol like, bol bol takip ve paylaşım rica edeceğim. Venüs gezegeni bayanı temsil eden, konforu, flörtü, yaratıcılığı temsil eden, parayı temsil eden Venüs gezegeni zihni yani beyni temsil eden, aynı zamanda yaratıcılığı ve bulduğu yaratıcılığı halka arz eden ve bunu koşulsuz yapan, verip ondan sonra almasını bilen Venüs gezegeni Aslan Burcu'na geçiş yapıyor bu gece itibariyle. Şimdi Aslan Burcu beş numaralı evi temsil etmektedir. Evcil hayvanlar, hobiler, çocuklar ve flörtler. Bunların hepsi koşulsuz olaylardır. Bu durumda biz koşulsuz olarak hayatta seçtiğimiz iş veya kişi, hiç fark etmez. Seçtiğimiz iş veya kişi, yani ruhumuza hitap eden, ruhumuzu doyuran, aynen ruhumuzu doyuran olayı, kişiyi <coughs> adını her ne koyarsanız koyun. O şeyi alıp önümüzdeki üç haftalık süreç içerisinde Ay, yeni ay Başak ve Güneş Başak sürecinde, süre zarfı içerisinde halka arz edeceksiniz. Koşulsuz vereceksiniz ki beş numaralı evden verdiğiniz olayı, enerjinizi, akışı on bir numaralı ev Kova, oradan geri alasınız diye. Önümüzdeki üç haftalık süreç içerisinde vericiliğe doğru gideceksiniz. Pek çok kişi görüyorum. Aslan sahne demektir. Hayır. Aslan verdiği şeyi sahnede geri alandır. Önce verirsin. Sahne neresidir? Ortak akranlarınla buluştuğun nokta. Orası senin sahnen. Ve orası da Zodyak'ta Kova burcu tarafından yönetilir. Aslan burcu tarafından yönetilmez. Aslan burcu daha çok yarı, gönül verdiği bir şeyi yaratıcılığıyla harekete geçirendir. Harekete geçirendir. Bunu nerede harekete geçirir? Kovanın evinde. on bir numaralı evde. Önümüzdeki üç haftalık süreç içerisinde seçtiğin her neyse, her neyse, bak kişi, olay, hödüt, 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 hö.